Şimdi mi nasıl vereyim? Düşün ki şey yapıyorsun ha. Sandalyeye dizini bükme. Aferin, çok açma. Ha, aferin. Otur şey kalçanı al. Kalçanı al. Çek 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 çek. Hiç sorun olmaz. Çek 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 kalça. Şurada elini yapıştır şuraya, çok indin. Düşersin bak, ayağın kalktı. Bak. Ha işte bu. Ha işte bu. Bak bu, yakaladın. Tamam şimdi git hadi. Bitti senin işin. Hadi. Tamam. Bak çok oturursan dengen bozuluyor. Kendi kendine çok huzursuz oluyorsun. Zaten beden dilin bunu gösteriyor. Tamam mı? Kalçanı al, kalçanı al. Çek, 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 çek pursini çek. Kalçanı al pursini. Pursik düğümünü kalçana al. İndir, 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 indir. Bacağının oraya indir, indir. Hiç korkma, bir şey olmaz. İndir, aferin ha. Bak gördün mü? Ha, dizini bükme, tamam bak dikeldiğin zaman hemen düzeliyor farkındaysan. İşte bu. Biraz daha alıştıkça daha çok düzelteceksin vücut dilini. Evet, evet aferin. Kalçanı yanına al, pursini. Bir şey gitmedi değil mi? Su gitmedi. Tamam. Ben bu saate kadar var ya 1,5-2 litre su içerim. Eğitim yüzünden hep akladım.
İsteyelim hocam.
Hı hı. Nasıl? Yok var var, su var, içeceğim şimdi.
İsteyelim.
Nasıl böyle dilim damağım. Şimdi indim emniyetteyim diyorsun. Öyle oturursan bak yere çakılırsın. Ya şöyle şöyle çömelip de çeksenize. Oturun diyorsam yatıyor millet orada ya. <laughs>
Dur, dur, tamam dur.
Çök.